Selam arkadaşlar, kolay gelsin. Böyle e, iyi bayramlar bu arada. Yeşil kurbağa gibi karşınıza çıktım ama kısa bir video olsun istedim. Ben hisse alırken genelde nelere dikkat ediyorum? Siz de e, burada hani bu tam liste değil tabii ki, bunun belki yirmi, yirmi çeşit aşaması var. Burada sadece on tanesi ana hatlarıyla e, çarpıcı olan e, e, yönleriyle ortaya çıksın diye on tane, on tane de sınırladım. Videoda çok uzun olmasın. Şimdi ilkine geçelim. Sektörün geleceği var mıdır araştırılır. Şimdi hep konuşuyoruz demir çelik, işte talebin azalması, işte Vietnam, Çin, Hindistan gibi ülkeler biliyorsunuz. Bunlar en büyük demir çelik üreten e, şey ülkeler. E, Türkiye'de onların arasına gir, gir, giriyor zaten. E ne oldu? E, Rusya daha ucuz e, bir şekilde demir çelik e, şey yapmaya e, başladı. İkinci el, ellerden işte ülkelere e, ulaştırması birinci etki. Demir çeliğin e, H R C fiyatlarının düşmesi. İkinci etki ise bildiğimiz gibi enflasyon ortamında e, genelde ülkeler artık demir çelik şeyini biraz durdurdu. Yani şey olsun, işte bina yapımları olsun, genelde enflasyon durduğu zaman bu tarz iş dalları da duruyor. Şu an e, yani bir, bir iki sene içerisinde bu demir çeliğin çok fazla toparlanmayacağı, hani kısa süreli artışlar olabilir ama beş sene on senelik yatırım yapıyorsanız o zaman farklı bir konu. Ama bir iki sene içerisinde böyle paranızı otuz, kırk, elli, yüzde ellili seviyelerde ve ikiye katlamak istiyorsanız e, bu sektörler genelde çok e, tavsiye edilmiyor. Ama tabii ki çok ucuz olduğu, olduğu da e, aşikar, yani bir Kardemir'in on T L'lere falan düşmesi bu enflasyon ortamında gerçekten de bir şey, bir fırsat uzun vadede. Ama bir iki sene içerisinde olmayabilir. Şimdi ise birinci sektör araştırmasını yaptınız. Atıyorum gıda, sağlık veya şeyden e, enerji, bu tür e, sektörlerin ön plana çıkacağı tahmin ediliyor, öngörülüyor. Şimdi onu yaptınız. Diyelim enerjide karar kıldınız. Geldiniz burada işte herhangi bir program kullanabilirsiniz. Ücretsiz programlar da var. E, taramanızı yaptınız. İşte enerji sektörlerini bu şekilde listelediniz. Ne yapıyoruz? Piyasa değerine göre e, bir ön bir ön bakıyoruz yani. Gerçekten de bize bir ucuzluk vaat ediyor mu ve geleceği var mı diye bakıyoruz. Şimdi F K'sı bin. Hemen bundan vazgeçiyor muyuz? Yok. Buna bir araştırıyoruz. Yani birkaç saniyemizi veriyoruz buna. Bakın arkadaşlar. Son dört çeyreklik karı ne kadar? iki buradan. iki buradan. iki milyar buradan. Şu bunlar birbirine neredeyse götürüyor. iki nokta yedi, iki, yedi yüz milyon kalıyor orada. Yani bunları topladığınız zaman arkadaşlar çok küçük bir rakam elde ediyorsunuz. dört nokta üç milyarlık piyasa değerini o küçük rakama böldüğünüz zaman da muazzam bin, e, binlik bir F K çıkıyor. Kötü mü bu?
Şöyle on seneliği de geçerseniz arkadaşlar, on senelikte çok fazla şey yokmuş. Ee, bakarsanız e, yani satışlarını artırıyor. E, bu F K'nın çok büyük olması sizi korkutmasın. Buna bakılabilir yani. Pamel'e bakabilirsiniz. Grafiğine ikinci aşamada ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle yaptıktan sonra grafiğine bakıyoruz. Spek mi yoksa böyle düzgün bir grafiği var mı yok mu ona bakıyoruz arkadaşlar. Mesela gel, geldik. Burada ben öncesinde ekledim çok fazla da video uzun olmasın diye. Bakarsanız arkadaşlar şeyi hiç muazzam. Grafiği çok güzel. Şurada açarsanız böyle. Şunları kapatayım, kafa karıştırmasın. Hemen açtınız arkadaşlar. Şöyle bir, bir senelik e, atıyorum e, yatırım şeyiniz üç aylık, beş aylık, altı aylıksa bir senelik grafiğe bakabilirsiniz. Ama çok da uzun böyle beş on senelik düşünüyorsanız beş senelik grafiğe de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi muazzam bir grafiği var. Yani bunu hemen atmıyoruz burada. F K'sı çok yüksek olduğu için bunu hemen işte listeden çıkarmıyoruz. Çok muazzam bir şey var. Hiç böyle bir spekülatif şey yok. Bakarsanız eğer şöyle bir çıkıp da şöyle buradan böyle bir şöyle şöyle grafikler yok yani. Birisi mal topluyor işte çıkarıyor, ondan sonra tekrar düşürüyor. Öyle bir grafik değil. Gördüğünüz gibi muazzam merdiven gibi şey var. Grafiği var ve uzun süreli trendini hiç kırmamış. Gördüğünüz gibi. Yani güzel bir grafiği var. Bunu ekleyebilirsiniz mesela listenize, araştırabilirsiniz. Ondan sonra böyle listeden gidiyoruz arkadaşlar. Büyük F K'lardan falan korkmuyoruz. Bakıyoruz yani hepsine bakıyoruz e, nedir ne değildir. Böyle düşük, daha çok düşüklerle ilgileniliyor. Daha ucuz olduğu için ama pahalı olmasında başka sebepleri olabilir. İkinci aşamamız o. Üçüncü aşamamız, e, pardon üçüncü aşamamıza baktık. Şirketin takasına bakılır. Şimdi ben takasa çok fazla girmek istemiyorum ama böyle ücretli de olduğu için ürünler şey olarak şuraya gelip şey yapabilirsiniz. Ya buradan takas analizi diyorlar biliyorsun. Takas analizini şöyle kısa bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Ee, şunu bir kapatabilirsek. Bir saniye. Takas analizinde şuna bakıyoruz arkadaşlar. Şirketin malları toplu mu? Yani bir mesela atıyorum Deutsche Bank olsun, işte Q N B Finans olsun veya e, işte Garanti Yatırım olsun, Info Yatırım olsun. E, şirketin malları yüzde yirmisi, yüzde otuzu bir şirketin e, adı altında mı? Bir şirket. O çünkü o şirket e, o hissenin yüzde otuz, yüzde kırkını alıp satıyorsa e, o şirket şirketi daha çok yukarıya çıkarabilir. Aynı zamanda daha hızlı bir şekilde aşağıda düşürebilir. Orada dikkat, dikkatli olmanız gerekiyor. Genelde yabancı yatırımının arttığı takaslarında toplu olan, yani e, böyle yüzde on, yüzde on, on, on şirket arasında paylaşması yerine yüzde ellisini bir şirket e, elinde tutuyorsa ve toplamışsa orada genelde yatırım yapılabilir ve yabancı ağırlığı varsa varsa daha çok tercih edilir.
E, şimdi çok detayına girmek istemiyorum. E, çok da uzun olmasın video. Şimdi bunu da yaptınız arkadaşlar. Biraz böyle baktınız yani. Bu ikinci, dördüncü aşamayı da geçtiniz. Takasına baktınız. Onu da beğendiniz. Sonra şirketle ilgili bilgi şey yapıyorsunuz, elde ediyorsunuz. Mesela atıyorum burada e, gördüğünüz gibi şirketler Pamel var, işte şu var, bu var. Mesela geliyorsunuz, işte bakıyorsunuz, bir tanesine bakmıştım ben. Mesela Hun Enerji. Hun Enerji yeni halka arzlardan bir tanesi. O da, o da önemli bir nokta. Bunun da üzerinden geçmedik ama e, şeyde ve yeni halka arzsa, yeni halka arzsa arkadaşlar e, grafiklerde genelde çok fazla şey göremiyorsunuz. Tabii ki ne kadar karlılık açıklamış falan. Ama onun için ne olacak? Biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani en azından bir iki senelik, bir iki senelik bir e, grafik olması işinizi daha çok garanti, yani garanti de demeyelim ama e, kar etme şansınızı artırır. Mesela Hun Enerji'ye baktınız arkadaşlar, artmış. Bundan bir önceki çeyrekte yetmiş beş milyonluk çok güzel bir kar açıklamış. Ondan sonra bayağı bir düşmüş. Bu düşüşün sebeplerine bakabilirsiniz. Biz ama şeyde ne yaptık? E, Hun Enerji ile ilgili mesela atıyorum burada şeylerine bakıyoruz. Faaliyet raporlarına bakıyoruz arkadaşlar. E, bu aşamamız neydi? Şirketle ilgili bilgi edin, yönetim haberler. Geldiniz arkadaşlar şurada. Baktınız e, Hun Enerji'nin e, nedir arkadaşlar? FinTables'tan baktınız. FinTables'tan baktınız arkadaşlar. Hun Enerji'nin e, şirket bilgilerine baktınız arkadaşlar. Kimde toplanmış? Orhun Kartal diye birisi şirketin sahibi. E ondan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geliyorsunuz buradan Orhun Kartal Hun Enerji diye arıyorsunuz. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz hani, hani herhangi bir spek bir haber var mı? Bir hani bazı böyle spek ta- şeyler olur ya, şirket patronu diye işte elinde tutar, işte şey yapmaz, e, götürür yukarıya üçe beş on katına çıkarır, ondan sonra tekrar e, millete dağıtmaya başlar. Öyle bir haber var mı yok mu böyle araştırabilirsiniz arkadaşlar. Orhun Enerji diye yaptığınızda burada bakıyorsunuz haberler var. İşte neymiş, halka arz olacaklarmış bir nokta ikilerden. İşte yatırımlarını gösteriyor burada. Ne diyor mesela? İtalya ve Yunan, Yunanistan'da da işte yeni yerler yapıyorlar. Erzurum'da işte bilmem kaç megawattlık e, santralleri bulunuyor falan. Yatırımlarını burada anlatıyor arkadaşlar. Ondan sonra ne yaparsınız? Faaliyet raporlarına. Bakalım bir sonraki aşamamız faaliyet raporu mu? He, aracı, aracı ta, e, aracı şey aynı zamanda yönetim haberlerine baktınız, şeyler de e, şeylere de bakabilirsiniz. E, faaliyet raporlarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurada açarsınız. Dersiniz ki yani tamam, e, bu e, yönetim sahibi işte güvenilir birine benziyor. Çok böyle şey yok. Hani bir servis aldığınızda, bir araç, araç kiraladığınızda veya bir eşya aldığınızda ne olursunuz? Google'dan bak, aratırsınız, bakarsınız müşteri memnuniyeti şey mi? Hani iyi mi? Ona, ona yönelik bir şey yani şirket patronu adı altında yüzlerce negatif haber var mı? Ondan uzak durursunuz tabii ki varsa eğer. Onu onu bir kenara bıraktınız. Ondan emin oldunuz. Sonra geldiniz Hun Enerji'nin işte faaliyet raporlarına bakıyorsunuz. Ne iş yapıyorlar? Önce bir anlayın şirketin ne iş yaptığını.
Ee, burada bunları geçerek böyle bal ortaklara, ortaklar şunlar bunlar. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? İşte bilmem ona bakım onarım, e, faaliyet konusunda bakım onarım yapıyoruz. Yine SCADA diye merkezi kontrol denetleme vergi e, veri toplama e, şeyi kullanıyorlar. SCADA diye bir e, yazılım sistemi, daha çok sistem. Gördüğünüz gibi burada güneş panelleri özellikle ne diyor? E, megawatt P diyor. Yani bu işte güneş panelleri fotovoltaik diyorlar. Güneş enerjisiyle elde edilen bu şeyler var ya. Güneş panellerinin e, peak, P peak anlamına geliyor. Zirve yani. Yani anlık ürettiği güç ne kadarmış? yedi nokta seksen iki megawattmış mesela. E, gördüğünüz gibi burada gösteriyor. Nerede yatırım yap? Sivas, Nevşehir, Manisa. Buradan ne aklınıza geliyor arkadaş? Bunlar zaten bir şeyler yapıyorlar yani. Bunlar tamamen hani yeni halka arz olup hani e, para parayı şey yapmıyorlar. Yalvarmıyorlar hani paranızı alıp da hani bir yerlere mi yapacaklar. Zaten bu haberleri okuduğunuzda da şurada. Ee, oraya tekrar döneyim. Ee, bir saniye, öteki şey dedi galiba. Evet. Şurada da gördüğünüz gibi zaten açıklıyor. Ee, parayı ne yaptıklarını gösteriyor. Ee, burada gördüğünüz gibi yüzde otuzunu işletme sermayesinde kullanıyorlar. yüzde altmış altmış beşini yurt içindeki yatırımlarda gördüğünüz gibi kullanıyorlar. Yani bu, bu da önemli bir nokta. Bu araştırmaları bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada benim amacım bu enerji, enerjiyi incelemek değil. Sadece yani yol göstermek. Yani kendime göre çizdiğim bir yol var. Bu yolda dediğim gibi size farklı olabilir. Daha gelişmiş bir yönteminiz de olabilir. Gördüğünüz gibi kurulumlarını falan gösteriyor. Nerede projeler var. Bu, bu mesela güven verecek bir şey. Çünkü zaten yapmışlar. Bu işi yapıyorlar. Gördüğünüz gibi ne kadar yaptıklarını falan. Ondan sonra organizasyon şemasını falan. Genelde güneş enerjisi yenilenebilir enerjiye yöneliyorlar. Bunun da geleceğini olduğunu zaten bu şeyden e, sektörün geleceği var mı diye araştırıyoruz. Gıda, se, e, sağlık ya da yenilenebilir enerji. Biz yenilenebilir enerjiyi seçtik. Şimdi onu da onu da e, şey yaptık, a, baktık. Ondan sonra neye geliriz? Aracı kurum. Aracı kurum, onu da bir yere eklemiştim. Evet, mesela ne yapıyorsunuz? Ne yazıyorsunuz arkadaşlar Google'a? Aracı kurum e, bilanço tahminleri, kar tahminleri değil mi? Mesela atıyorum Ziraat Bankası'na bakıyorsunuz. Şu an ikinci çeyrek kar tahminleri çok açıklanmamış. O yüzden mesela buna bakıyoruz. Mesela Akçansa. Şöyle ben e, yan tarafta bakacağım arkadaşlar. Şu başka ekranda bakayım. Sizden çok zamanınızı da almayayım. Şöyle bir tane. Mesela Akçansa'nın e, birinci çeyrek e, şöyle göstereyim size şurada. Mesela Akçansa'nın birinci çeyrek e, net karını ne, ne demiş? kırk bir milyon beklemişler değil mi? Bakalım tutarlı olmuşlar mı olmamışlar mı? Ben şu an öteki ekranda FinTables'tan bakıyorum arkadaşlar.
Mesela birinci çeyreğe baktığım zaman yüz üç milyon. Bakın çok az altında. Arçelik'e bakalım. Arçelik'i işte bir milyar yüz kırk yedi milyon tahmin etmişler. Arçelik'in bir, bir milyar yüz altmış beş. Baya güzel. Baya yakın. Ondan sonra Aselsan. Aselsan'a bakıyorum arkadaşlar burada. bir nokta altı yüz doksan beş açıklamış. Ee, burada bir nokta dört yüz seksen üç. Yani yakın. Çok uzakta değil. Bakın arkadaşlar burada öteki ekranda bakıyorum. Yani buradaki son çeyreklik şeyini görüyorsunuz. bir milyar altı yüz doksan beş. Yani böyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Genelde güvendiğiniz aracı kurum işte olabilir. İsimlerini çok fazla da vermeyeyim ama yani sizin güvendiğiniz ve tutarlılığı olan genelde tahmin et. Çünkü aracı kurumlar e, neredeyse haftalık, aylık e, toplantılar yapıyorlar bu, e, bu firmalarla ve onların öngörülebilir karlarını falan e, konuşuyorlar. O yüzden hani bizim bu o tür şeylere erişmemiz için erişmemiz biraz daha zor. O yüzden de çok önemli bir bilgi aslında aracı kurumun kar tahminleri ve hangilerinin daha tutarlı olduğunu siz bir tanesini daha çok değerlendirirsiniz. Şimdi böyle gide gide yüz iki yüz tane şirketten başlıyorsunuz arkadaşlar. Yavaş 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 aşağıya doğru indir, indirgiyorsunuz. Ondan sonra tabii ki kısa, kısa dönemli mi uzun dönemli mi? Yani kısa dönemli mi uzun dönemli mi olduğunu karar vermeniz lazım. Şimdi bu şirkete mesela hemen hemen ona da değinelim. Şimdi bu şirkete siz e, hemen e, bir iki, bir iki hafta içinde mi kar etmeyi düşünüyorsunuz? Bir iki hafta içinde kar etmeyi düşünüyorsanız arkadaşlar hiç tavsiye etmem. Niye? Bakın. Şu iki tane e, şu şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Üzerine çıkmış aslında. Trendin üzerine çıkmış. Yani burada bir kısmı bir şekilde girilebilir. Çünkü trendin üzerine atmış gibi görünüyor. Ama gördüğünüz gibi genelde bu trendde aşağıya düşüyor, yukarıya çıkıyor. Bakın. Şöyle çizeyim ben size de kolay olsun diye. Bakın arkadaşlar. yüz on dört lira düşmüş seksen beş. Çıkmış yüz on dokuz düşmüş doksan bir. Çıkıyor iniyor, çıkıyor iniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir sonraki beklenti ne olur bu? Şu şuradaki bir fake, yani sahte bir e, trendin üzerine atmış birkaç tane mum var gördüğünüz gibi burada. Onları şey yaparsanız e, gözden çıkarırsanız arkadaşlar aşağı inme ihtimali yüksek. Yani yukarıya doğru bir trendi var. Çıkıyor ama merdiven gibi çıkıyor. Bir basamak yukarı atıyor. İki basamak yukarı atıyor. Bir basamak aşağı atıyor. Ama trendi yukarıya gördüğünüz gibi şuradan ta ölçerseniz arkadaşlar. Mesela şurası kaç? iki bin yirmi birin Ağustos'u değil mi? Daha oradan şu zirveye kadar ölçerseniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde üç yüz otuz iki artmış. Bakın. yüzde üç yüz otuz iki artmış. Ama ine çıka. Çıka yine veya ne, nasıl derseniz arkadaşlar. Neyse yani kısa dönemli mi uzun dönemli e, yatırım olacağını buradan karar verirsiniz. Kısa dönemli düşünüyorsanız arkadaşlar aşağıya bu destek noktasına gelmesini veya buraya stop loss koyup yani buradan e, trendin üzerine çıktı ya aşağıya kırabilir diye buraya bir stop koyup yani atıyorum yüz otuz beşten aldınız.
Ve şuradan aldınız, şu anki değeri kaç? yüz kırktan aldınız. Şuralara bir stop koymak. yüz otuz yedilere falan stop koymak. Çünkü bunun altına kırarsa muhtemelen şuraya kadar gelebilir. Yani yüz yedilere kadar gelebilir. Neyse, bu kısmını anladınız arkadaşlar. Kısa dönemli uzun dönemli olduğuna karar vereceksiniz. Şirketi, şirketin kar beklentisi ve öz kaynak değerlendirilebilir. Şimdi yine bakarsanız şuradan yine aracı kurum değerlendirmelerine bakabilirsiniz. Ya bu mesela çok şey bir örnek, Hun Enerji. Mesela şişeye bakalım. Biraz daha fazla bilgi var ya oradan. Mesela bu şişenin ne olacak? Arkadaşlar merdiven gibi satışları var. Merdiven gibi çeyrekli FAVÖK üretiyor. Çok güzel. Yukarıya çıkmış. Net karı da onu takip ediyor yani. Gördüğünüz gibi. Yani bunun ne olur? Bir sonraki aşamada yatırımları vardır mesela. Şirket almışlar, arazi almışlardır, yatırım yapmışlardır. Öz, öz kaynak karlılığı, net kar, karı artmasını beklersiniz değil mi? Ama Hun Enerji'de öyle bir şey tahminde bulabilir mi, bulunabilir misiniz mesela? Bulunabilirsiniz. Neye bakarsınız arkadaşlar? Buradaki daha çok başka ne yatırımları yapıyor onu araştırırsınız arkadaşlar. Şu yaptığı yatırımlar var ya. Şurada yaptığı projeler daha doğrusu. Şu projeler bunu ikiye mi katlayacak, üçe mi katlayacak, ona mı katlayacak? Çünkü yeni teknolojilerin biliyorsunuz hızlanma şeyi çok daha fazladır. Yani birdenbire beşe ona katlayabilir. Bu elektrikli arabalar olsun. iki bin yirmi, iki bin, pardon iki bin otuz, iki bin kırklara kadar bazı ülkelerde dizel ve petrol şeyi yasaklanacak yani. Düşündüğü zaman yani bir elektrik arabası olabilir veya güneş enerjisi paneli olabilir. Mesela bazı şirketler artık şey kullanamayacak. Kömür veya doğalgaz kullanıp şirketin içindeki bir ışığı yakamayacak mesela. İlla bir kısmı şeyden gelmesi gerekecek. Rüzgar enerjisinden ya da güneş enerjisinden. Bu tarz şeylere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bunun gelecekteki projeleri var mı onu okumanız lazım. Şimdi ben tam okumadım. Örnek olsun diye bir yerde ara- araştırırsınız arkadaşlar. Yatırımlar mesela. Bakarsınız. Çıkmadı bir şey. Ee, bu şekilde araştırırsınız. Ee, yoksa ondan sonra şirketle bağlantıya geçersiniz veya başka e, haberlere bakarsınız. Başka bir yerden e, bilgi edinebilirsiniz. Ondan sonra en sonunda da son bir grafiğe de bakarak alımınızı yaparsınız arkadaşlar. Diyelim baktınız burada her şeyi okey dediniz. Artık bu şirket benim içime de siniyor. Geleceği de var. Ee, sağlık, gıda, enerji şirketi. Ondan sonra projeleri de artıyor. Ta iki bin yirmi üçe iki bin yirmi dörde kadar projeleri var. Bu tür şeylere de dikkat edersiniz arkadaşlar. Ee, ondan sonra da artık alım noktasını belirlersiniz. Hemen gidip lop diye alım, almazsınız mesela. Diyelim mesela diyelim şirket örnek olsun diye diyorum burada. Hani bu ilgilendiğimiz şu an bizim şeyimiz ilgilendiğimiz bir şirket değil ama gördüğünüz gibi şurada bir şelale gibi düşme var veya düşen bıçak tutulmaz diye bir olay var değil mi? Bunu ancak nasıl alabilirsiniz arkadaşlar? Dersiniz ki ben bu şirkete on sene, on beş sene veya beş sene, en az beş sene yatırım yapacağım. O yüzden fiyata çok dikkat etmiyorum. Benim için on T L'nin bir önemi yok. İleride bu şirket yüz T L, yüz elli T L olacaksa ha on T L'den almışsınız ha on beş T L'den almışsınız. Hiç fark etmez. O yüzden gidersiniz direkt alırsınız. Hiçbir şey yok. Ama Kimse yirmi sene sonrasını göremeyebilir yani. O kadar ömrümüzün olup olmayacağını da bile, bilemiyoruz arkadaşlar. O yüzden alırken yine de kademeli alış. Mesela özellikle bu şelale gibi veya bıçak gibi düşen şirketlerde kademeli alış. İşte şurada bir destek noktası olabilir mi? Onlara bakmak mesela. Şurada gördüğünüz gibi burada bir tutunmaya çalışmış. Niye? Çünkü daha önce buralara gelmiş. Bakın arkadaşlar. Buraya gelmiş, buradan düşmemiş. Şimdi oraları deniyor. Ama buradan düşebilir mi, düşemez mi? Onun kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Şirket ne kadar kar edebilir? Bu H R C fiyatlarının düşmesi, düşme hızı ne zaman düzelebilir falan, bunlara bakacaksınız arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi genelde ben şu tarz firmaları tercih ediyorum. Yani bu firma adında değil ama böyle daha çok yükselen, merdiven gibi yükselen firmaları tercih ediyorum. Çünkü bunun düşüşünün nerede biteceği belli olmaz. Çok başıma geldi. Yani affedersiniz, amiyane bir tabir kullanacağım. on altıdan on T L düşmüş. Oha diyorsunuz mesela. Tamam mı? Daha da daha nereye düşecek? Bir bakıyorsunuz sekize düşmüş. Bir bakıyorsunuz altıya düşmüş. Bakın pandemi dönemini, şu pandemi dönemini kim tahmin edebilirdi ki bu şirketin bir nokta yedilere bir nokta altılara düşeceğini? Yani düşün bakın arkadaş, iki bin on sekizde beşlerde olan şirket pandemi döneminde bir nokta altı bir nokta yedi yani. Düşünsene kaç sene beklemişsiniz. O kadar enflasyonist ortam var. beş T L'ye aldığınız şey bir nokta yediye düşmüş. Yani o yüzden düşüşlerde böyle daha fazla düşmez diye şeye girmeyin arkadaşlar. Neyse, çok uzattım arkadaşlar. yirmi dakikayı geçti. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar herkesin bayramı mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşlerinizi paylaşın arkadaşlar. Ben de sizden bir şeyler öğrenebilirim belki. Kolay gelsin.